İstemiyoruz. Karar alınmış vaziyette seçim yapılmalı. Güvenliği de ülkenin sağlaması lazım. Vatandaşların sağlaması lazım. Vatandaşların özellikle sandıklara sahip çıkması lazım. Çünkü biz kaçak sarayda oturan kişinin sandıklara doğrudan müdahale etmesini istemiyoruz. Onun böyle bir amacı var. Bu amacı boşuna çıkarmak her yurttaşımızın, her vatandaşımızın, demokrasiye inanan her vatandaşımızın görevi olmalıdır.
Efendim yine seçim güvenliği kapsamında AK Parti'nin bir teklifi olacağı konuşuluyor. Bütün sandık alanlarına kamerayla izlenmesi, kamera konulması. Siz nasıl değerlendiriyorsunuz? Olabilir mi? Ya da sizin görüşünüz nedir?
Kamera konulabilir, bütün sandıklara konulabilir. Bizim bir itirazımız olmasın. Seçimin ertelenmesini konuşmak bile doğru değil. Demokrasiye inansızlıktır. Karar alınmıştır, seçime gidilecektir. Eğer telaşları varsa, korkuları varsa daha az oy alırız diye o zaman geleceği iyi okumamışlardır. Bir düşüşe geçmişlerdir, düşeceklerdir, gideceklerdir. Halka hesap vereceklerdir. Yolsuzluk diz boyu, bakın ülkeyi böldüler. Bakın ülkeyi böldüler. Ülkeyi kan gölüne çevirdiler. Adaleti böldüler. Bakın burada adli yılın açılışını yapıyoruz. Bir hafta önce başka bir adli yılın açılışını yapmıştık. 72 yıllık geleneği bozdular. 72 yıllık. Yazık günah bu ülkeye. Bu ülkenin yakasından Adalet ve Kalkınma Partisi düşmek zorundadır. Yakasından düşmek zorundadır.
Efendim Doğu Perinçek'le bir görüşmeniz basına yansıdı. CHP'nin 1 Kasım'da herhangi bir partiyle ittifakı söz konusu olabilir mi?
İttifak söz konusu değil. Sayın Perinçek'le güzel bir görüşme yaptık. Evet oldu, değerlendiriliyor.
Efendim biraz önce Metin Bey de bahsetti. Siz operasyonun olduğu gün de ifade etmiştiniz. Dün de yine MHP'li Devlet Bahçeli'nin açıklaması vardı. Özellikle basın kamuoyu çerçevesinde medya gruplarına ve sermaye gruplarına yönelik baskılar ve operasyonlar. Neler söyleyeceksiniz?
Gerek Türkiye Barolar Birliği Başkanı, gerek illerden gelen baro başkanları halka şu mesajı verdiler. Korkmayın, yılmayın mesajını verdiler. Bunlar gidici. Gittiklerini biliyorlar. Gittiklerini bildikleri için iktidarı vermemek için her türlü yola başvurabilirler. O nedenle ben bütün yurttaşlarımı, aydınları göreve çağırıyorum. Medya üzerine baskı kuracaklardır. Yargı üzerine baskı kurdular, kurmaya devam ediyorlar. Ama biz bütün bu baskılara direnmeliyiz. Çünkü biz demokrasiyi savunacağız. İnsan haklarını savunacağız. Özgürlükleri savunacağız. İşsizlerin haklarını savunacağız. Yoksulların haklarını savunacağız. Ezilenlerin haklarını savunacağız. Türkiye'ye gelen 2 milyonun üstündeki Suriyeli kardeşlerimizin haklarını da savunacağız.
Gelecek bir ittifak söz konusu değil dediniz ama bir teklif yaptığını söylediniz. Ne teklif yaptınız?
O ayrıntılar görüşmeler devam ediyor. Görüşmeler netleştikten sonra kamuoyuyla paylaşırız. Teşekkürler arkadaşlar.